إحسانات في الدنيا، أين تذهب هذه الإحسانات؟
Yani sizden birini sorsak yani dünyada yani sayısız iyiliklerde bulunan bir kafirin yaptığı bu iyilikler nereye gidiyor? Nedir bu?
فالجواب: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وأما الكافر فيطعم بحسناته في الدنيا
Aleyhissalatu vesselam buyurdu ki yani kafire gelince o iyiliklerini karşılığını dünyada alır. Yani dünyada ondan itham olunur.
حتى إذا أفضى إلى الآخرة لم يكن له منها نصيب.
Yani ahirete taşmış olsa bile, fazla bir şey kalmış olsa bile o yaptığı iyiliklerden ahirette onun için onlardan herhangi bir nasibi yoktur.
لذلك إذا مات الكافر لا يجوز أن نقول عنه شهيد، ولا يجوز أن نقول رحمه الله.
Yani bu bakımdan kafir öldüğü zaman yani o şehitti veyahut da Allah ona rahmet etsin gibi bir söz söylemek caiz değildir.
قال الله تعالى: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى.
Ve Allah Azze ve Celle diyor ki yani ne bir peygamber için ne de bir mümin için bir kafir hakkında yani şefaat dilemesi, rahmet dilemesi yok olmaz ve akrabası olsa dahi. Onun için istiğfar etmesi, mağfiret dilemesi doğru değildir.
والكافر لا يشفع له أحد في الآخرة.
Kafire ahirette hiç kimse şefaatte bulunamaz.
قال الله تعالى: ولا يشفعون إلا لمن ارتضى.
Ve Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ancak Allah'ın rızasını kazanmış olan kimseler için şefaatte bulunabilirsiniz. Yani bağışlama dileğinde bulunabilirsiniz.
يعني
Onların dışında kimseye bağışlama dileğinde bulunmak mümkün değildir.
عيسى عليه السلام لا يشفع لهؤلاء النصارى،
İsa Aleyhisselam mesela şimdiki bu Nasara'ya, Nasranilere şefaatte bulunmaz. Yani mağfiret dileğinde bulunmaz.
هو بريء منهم.
O onlardan beriydi çünkü.
الرسول صلى الله عليه وسلم
Peygamber aleyhissalatü vesselam da yine
قال: يوشك أن ينزل عيسى ابن مريم حكما مقسطا.
ve
يعني لابد أن ينزل، سينزل،
İsa aleyhisselam yani mutlaka yeryüzüne ayırıcı, adalet dağıtıcı, adil bir şekilde hüküm verici bir kimse olarak yakında inecektir.
ويقتل الخنزير ويكسر الصليب.
Domuzu öldürecek ve salibi kıracaktır. Yani haçı kıracaktır.
هذا دليل على أنه ليس على دين هؤلاء النصارى. النصارى يعظمون الصليب ويأكلون الخنزير.
Evet. Yani bu da İsa Aleyhisselam'ın bu Nasranilerin dininde olduğunun, olmadığının, onların dini üzere olmadığının bir delilidir. Çünkü bunlar salibe tapınıyorlar, haça tapınıyorlar ve domuz etini yiyorlar. İsa Aleyhisselam bunların hiçbirisini kabul etmiyor.
وموسى عليه السلام لا يشفع لهؤلاء اليهود الكفار.
Ve Musa Aleyhisselam da şu andaki mesela bu kafir Yahudilere şefaatte bulunamayacaktır.
الأنبياء كلهم جاءوا بدين واحد هو الإسلام.
Ve bütün peygamberler bir tek din getirmişlerdir. O dinin adı da İslam'dır.
الآن كثير من المتعالمين ليس العلماء يقولون كلمة الأديان السماوية، هذا لفظ فاسد.
Evet. Şu anda yani bir eğitim gördüğünü sananlar, gerçek alimler değil de alim olduğu iddiasında bulunanlar diyelim, onların çoğu bugün yani edyan-ı semaviye şeklinde bir terim kullanırlar. Semavi dinler. Ki semavi dinlerden kasıtları belli ama bu söz yanlıştır. Çünkü semadan bir tek din gelmiştir. Yani Allah Azze ve Celle bir tek din göndermiştir. Melekler vasıtasıyla, Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla. O da İslam'dır. İslam'ın dışında başka bir din gelmemiştir.
في القرآن الكريم إن الدين عند الله الإسلام.
Ve Kur'an'da şüphesiz ki din Allah katında İslam'dır buyuruyor.
في القرآن الكريم ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Yine Kur'an-ı Kerim'de yani tek gelen din İslam'dır. Kim İslam'dan başka bir din benimsemek isterse ondan kabul edilmeyecektir. İslam'ın dışında bir din kabul edenlerse ahirette husrana uğramış olanlardır buyuruyor.
وفي صحيح البخاري أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال عن الأنبياء دينهم واحد.
Ve yine Buhari'de gelen bir hadis-i şerifte aleyhissalatü vesselam peygamberler hakkında demiştir ki onların dinleri tektir. Bir dinde birleşir.
هذا لفظ صريح لما قال الرسول دينهم واحد. كيف يتجرأ شخص يقول عن نفسه عالم يقول الأديان السماوية؟ هذا ضد كلام الرسول صلى الله عليه وسلم.
Evet. Yani bu söz apaçık net bir sözdür. Yani aleyhissalatü vesselam onlar için diyor onların dinleri tek bir dindir. İş böyleyken yani hangi ilim adamı kalkıp da yani hangi cesaretle kalkıp da efendim semavi dinlerden söz edebilir? Ve dinleri semavi dinler ve semavi olmayan dinler diye ayırıp İslam'ı da yani farklı farklı şekillere bölmek hangi ilim adamının cesaret edebileceği bir iştir. O makul değil yani.
كثير من الناس يظنون خطأ أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم هو أول من جاء بدين الإسلام، هذا غلط.
Evet.
Yani insanların birçoğu bilmeden yani aleyhissalatü vesselamın tek İslam dinini getiren tek peygamber olduğunu zannediyor diyor ki yani diğer peygamberlerin getirdiği dinin İslam olmadığı zannına kapılıyor. İşte bu yanlıştır diyor.
قال الله تعالى: هو سماكم المسلمين من قبل، يعني قبل النبي المؤمنون كانوا يسمون مسلمين.
Yani Allah Azze ve Celle de yine Kur'an'da yani o sizi müminler diye, Müslümanlar diye adlandıran, daha önceden müminler ve Müslümanlar diye adlandıran yine Allah Azze ve Celle'dir. Çünkü İslam peygamberi gelmezden, yani aleyhissalatü vesselam gelmezden önce de insanları, yani peygamberlere iman edenleri müminler, Müslümanlar diye ifade eden, isimlendiren yine Allah Azze ve Celle'dir.
وقال تعالى: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Yani yine Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de İbrahim ne Yahudiydi ne de Nasraniydi. Tek Allah'a iman eden bir Müslümandı yani diye adlandırmıştır.
حنيفا هذا اللفظ معناه مائلا عن الباطل إلى الحق، معنى حنيفا.
Yani Hanif, yani batıldan hakka yönelen.
الناس اليوم ابتعدوا عن العلم بعدا كبيرا.
Yani bugün insanlar diyor ilimden çok uzun bir mesafe uzaklaştılar.
مرة كنت أخطب الجمعة فشرحت هذه الآية وقلت حنيفا معناه بعيد، ترك، أما ليس في الباطل هو في الحق، هذا معنى حنيفا. فجاءني رجل كبير عمره نحو 80 سنة بعد الصلاة قال: يا شيخ كيف تقول عن إبراهيم حنيفا؟ أبو حنيفة ما كان في زمن إبراهيم.
Diyor ki yani bir cuma namazında cuma hutbesi okurken bu Hanifen kelimesini izah etmeye çalıştım. Açıkladım. Yani batıldan hakka yönelmektir şeklinde izah etmiş olmama rağmen namaz bittikten sonra diyor 80 yaşı 80 yaşlarında olan yaşlı birisi geldi bana dedi diyor ya sen nasıl İbrahim Aleyhisselam'a Hanif dersin diyor yani Ebu Hanife onun zamanında yoktu ki.
مع أنني شرحت الآية على المنبر.
Yani diyor şimdi minberde ayeti açıklamış olmama rağmen bana adam geldi diyor yani sen nasıl yani İbrahim Aleyhisselam için Hanife'den dersin yani Ebu Hanife onun zamanında yoktu ki.
وأما ما جاء في القرآن الكريم من الأمر للرسول صلى الله عليه وسلم من قوله وأنا أول المسلمين، أول المسلمين ليس معناه ما كان مسلمون قبله، معناه بعد الانقطاع هو أول المسلمين، بعد أن انقطع الإسلام فيما بين الناس في الأرض في الجاهلية هو أول المسلمين.
Yani Kur'an'da aleyhissalatü vesselama gelen yani evvel müslimin ifadesinin gelmiş olması yani Peygamber aleyhisselamın Müslüman olarak ilk gelen Müslüman olması şeklinde değildir diyor. Yani daha önceki dönemlerde gelen İslam dininin inkıtağa uğramasından Müslümanların artık unutulup cehaletin, fısk ve fücurun yaygınlık kazanmasından sonra gelen ikinci veya üçüncü veya beşinci grup içerisinde ilk Müslümanlardan olduğu ifadesidir diyor.
ومن المهم أن يعلم أن جميع الأنبياء لا يعبدون غير الله ولا في مرحلة من المراحل،
Evet. Bilinmesi gereken önemli bir nokta varsa ki bütün peygamberlerin bile istisna hepsinin Allah'tan başka hiçbirisine Allah'tan başka bir ilaha tapınmış olması söz konusu değildir. Hem de hayatlarının hiçbir merhalesinde böyle bir şey söz konusu olmamıştır.
لا يسجدون للصنم، لا يعبدون الشمس، لا يعبدون القمر بالمرة، لا يحصل منهم هذا بالمرة.
Yani onlardan hiçbirisi ne bir ağaca tapınmış, ne bir puta tapınmış, ne bir aya ve ne de bir güneşe tapınmıştır. Hepsi Allah'a tapınmışlardır.
فإذا واحد سألكم كيف هذا قبل أن ينزل عليهم جبريل، فالجواب الله يلهمهم في قلوبهم الإيمان إلهاما فيكونون مؤمنين.
Yani bu kendilerine Cebrail gelmezden önce nasıl olur diye sorarsanız veya sorulursanız, yani deyiniz ki o, yani onlara Allahu Azze ve Celle Cebrail gelmezden önce onların kalplerine imanı ilham ediyor. Bu ilhamla onlar kendilerini küfürden putlara veya değişik şeylere tapınmaktan alıkoyuyorlar.
وما جاء في القرآن الكريم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، ليس معناه أن الرسول كان كافرا لا يعرف الإيمان، لا، معناه الرسول ما كان يعرف القرآن، ما نزل عليه، وما كان يعرف تفاصيل الإيمان، أمور الإيمان الستة، أما أصل الإيمان يعرفه في قلبه.
Yani şimdi ayet-i kerimede, yani Kur'an-ı Kerim'de yani sen henüz daha iman nedir, kitap nedir bilmiyordun. Yani biz sana bunları göndermezden önce bunları bilmiyordun. Sonra iman ettin şeklindeki ayet, yani bunun anlamı yani aleyhissalatü vesselam yani kendisine daha henüz Kur'an gelmemişken, Kur'an'dan haberdar değilken, imanın tafsilatı hakkında bilgilendirilmemişken bile kendisini puta tapınmaktan, şirkten şirk olabilecek, Allah'a şirk koşma durumuna sokulabilecek herhangi bir davranıştan uzak duruyordu. Sen yani o halde bile Şirke gitmemiştin. Ki henüz daha o zaman bile sen daha kitap nedir, çünkü Kur'an nedir bilmiyordu, gelmemişti. İmanın tafsilatı hakkında bilgisi yoktu. Bu anlamda diyor yani sen henüz daha kitap nedir, ne değildir, iman nedir bilmiyorken biz seni o kötülüklerden koruduk anlamındadır bu ayet-i kerimenin manası.
لو كان نبي يعبد غير الله قبل نزول الوحي لكان هذا عائقا عليه. الكفار يقولون له أنت كنت تعبد هذا، الآن تنهانا عنه.
Yani. Yani şimdi bir peygamber daha henüz kendisine peygamberlik gelmezden önce şayet hafızanallah mesela bir puta tapıyor olsaydı, bir ağaca, bir taşa, bir şeye tapıyor olsaydı, güneşe, aya tapıyor olsaydı, ondan sonra da kendisine peygamberlik gelmiş olsaydı, mesela ne oldu daha sen de dün bizim gibi filan şeye tapınmıyor muydun diye söylerler, ona bir leke, bir engel olarak karşısına çıkardı diyor. Bu yüzden Allah Azze ve Celle peygamberlerinin tamamını daha peygamber olmazdan önce şirk olabilecek herhangi bir davranışta bulunmaktan onları uzak tutmuştur. Onlara kalplerine daha önceden imanı ilham etmiştir.
لذلك أجمع العلماء بلا خلاف بينهم أن كل الأنبياء قبل نزول الوحي وبعد نزول الوحي لا يحصل منهم كفر بالمرة،
Bu yüzden ulema, yani alimlerin tamamı ittifak etmişlerdir ki peygamberlerin hepsi bila istisna, işte peygamberliğinden önce de peygamberliğinden sonra da yani herhangi bir kendilerinden şirk sayılabilecek bir amelin suduru mümkün olmamıştır. O yüzden bu kesinlikle böyledir diye.
ولا يحصل من أي نبي كبيرة من الكبائر كالزنا أو شرب الخمر أو الهم بالزنا، هذا مستحيل على الأنبياء.
Yine hiçbir peygamberden büyük günah sayılabilecek bir günah sadır olmamıştır. Mesela içki içmek gibi, zina etmek gibi. Yani bunları yapmak şöyle dursun, onlara niyet etmek, böyle bir düşünce taşımak, meyil taşımak dahi söz konusu olmamıştır.
ومستحيل أن يقع أي نبي في كذبة ولو كذبة صغيرة.
Hiçbir peygamberden ufacık bir şekilde de olsa bir yalanın sadır olması, meydana gelmesi söz konusu değildir, müstahildir yani.
والله حفظ الأنبياء أيضا من الأمراض التي تنفر الناس كالبرص والجذام ونحو ذلك.
Yani Allah Azze ve Celle yine peygamberlerini kendilerinden nefret ettirebilecek herhangi bir hastalıktan kesinlikle uzak tutmuştur. Mesela cüzzam gibi, alaca hastalığı gibi ve buna benzer, yani insanların onlardan uzaklaşabileceği hastalıkların tümünden onları uzak tutmuştur.
بعض الناس يفترون على يوسف عليه السلام يقولون هم بالزنا بامرأة العزيز، هذا غير صحيح.
Yani bazıları Yusuf Aleyhisselam'ı işte o Aziz'in hanımına hanımıyla zina etmeye niyetlendi, yeltendi gibi bir iftirada bulunuyorlar. Bu doğru değildir diyor yani.
قال الله تعالى: ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. هي أرادت الزنا، هو الله حفظه فلم يهم بها.
Evet. Yani o ayet-i kerimede Aziz'in hanımı Yusuf Aleyhisselam'a niyetlendi, yeltendi ama Yusuf Aleyhisselam eğer Allah'ın kendisini koruması olmasaydı o da ona yeltenebilirdi şeklindedir. Yoksa yeltendi şeklinde değildir.
وجاء في القرآن الكريم أن امرأة العزيز قالت: أنا راودته عن نفسه فاستعصم.
Yine evet. Yine Kur'an-ı Kerim'de yani o Aziz'in hanımı der ki ben onu kendime teşvik ettim, ben ona yeltendim ama o benden kaçındı, kendini korudu diyor.
وكذلك بعض الناس يفترون على سيدنا أيوب عليه السلام، يقولون صار يخرج الدود منه. ما حصل هذا لأيوب عليه السلام.
Yani evet, bazıları da Eyüp Aleyhisselam'a iftirada bulunuyor. Yani öyle hastalandı ki işte vücudundan efendim kurtlar çıktı, yaralarından kurtlar çıktı, ayıklandı falan. Kesinlikle böyle bir şey olmamıştır.
أيوب ورد في الحديث أنه مرض 18 عاما، لكن الرسول ما ذكر نوع المرض عليه الصلاة والسلام.
Evet. Hadis-i şerifte Eyüp Aleyhisselam'ın 18 sene hastalandığı varit olmuştur. Tamam ama hastalığının ne olduğunu açıkça zikretmemiştir.
وكان له 7 أولاد ذكور و7 إناث، الشيطان قتلهم كلهم، أولاد أيوب.
Ve Eyüp Aleyhisselam'ın 7 erkek, 7 de kız çocuğu vardı. Şeytan bunların hepsini öldürdü.
وكان له زرع، محاصيل زرع، الشيطان أحرقها،
Ve onun ürünleri vardı. O ürünleri mesela ziraat ürünlerini şeytan hepsini yaktı.
وبقي صابرا.
Ve hepsine de sabretti. Hep sabredici olarak kaldı.
لذلك الناس يقولون يا صبر أيوب،
Ve bundan dolayı yani Eyüp sabrı denilir diyor yani insanlar arasında.
لكن ما حصل أن خرج منه الدود، ما حصل.
Yani vücudundan kurt çıktığı söz konusu olmamıştır.
بعد 18 عاما خرج ليقضي الحاجة، ابتعد عن زوجته سيدنا أيوب عليه السلام، فأوحى الله إليه أن يضرب الأرض برجله، فأخرج الله له ماء صافيا قراحا.
Kesinlikle.
لما اغتسل من هذا الماء وشرب عاد سليما كما كان قبل 18 عاما.
Evet. Yani 18 sene hasta kaldı. Sonra diyor yani bir gün tuvalet etmek için dışarı çıktığında eşini bulamadı ve Allah Azze ve Celle kendisine ilham etti. Yere ayağıyla yere vurmasını emretti. Yere vurdu. O yerden saf, tertemiz bir su çıktı. Çıkan bu su ile Eyüp Aleyhisselam yıkandı ve 18 sene önceki o sağlıklı haline geri döndü.
فلما رجع إلى زوجته قالت له: هل رأيت نبي الله ذاك المبتلى وكان أشبه الناس بك حين كان سليما؟
Ve o şekilde yıkanıp da geri evine döndüğünde, hanımının yanına döndüğü zaman yani şaşırdı, dedi diyor yani sen Allah'ın peygamberini gördün mü? O sağlıklı halindeyken tıpkı sana benziyordu diye söyledi ona. Tanıyamadı yani kocası.
فقال لها أنا هو.
Ve <laughs> o zaman dedi ki yani o adam benim işte.
هو الأنبياء أشد الناس بلاء لأن درجتهم أعلى.
Ve diyor enbiyalar tabi belaya müptela olma bakımından, bela ile karşı karşıya gelme bakımından insanlardan en çoğu onlardır yani enbiyalardır.
المؤمن إذا ابتلاه الله بالمصائب في نفسه، في ماله، في من يحب، وصبر ولم يعصي، ترتفع درجاته عند الله.
Ve tabi Allah tarafından gelen bir bela ile bir musibetle karşı karşı karşıya kalan bir Müslüman mümin de o müptela olduğu belalara sabredecek olursa derecesi ona göre yükselir. Çünkü enbiyaların da yani o sabrettikleri, müptela oldukları dertlere sabretmelerinden dolayı dereceleri de en yüksek derecedir. Müminler de öyledir. Sabrettikleri nispette dereceleri yükselir.
هو سيدنا أيوب كان صابرا هذه 18 عاما، ثم سمع شخصين يتكلمان هما ما انتبها له، أحدهما قال للآخر هذا أيوب فعل فعلة كبيرة، لذلك الله ابتلاه بهذا المرض فانكسر قلبه، قال يا رب عافني.
Şimdi Eyüp Aleyhisselam hasta yatağındayken iki kişi kendi kendine konuşuyorlar ve Eyüp Aleyhisselam'ın orada olduğunun da farkında değiller. Diyorlar ki biri diğerine diyor ki bu Eyüp var ya öyle büyük bir bela, kötü bir iş işledi ki Allah o bu yüzden onu bu şekilde bu hastalığa müptela kıldı. Bundan dolayı bu hale düştü derler. Bunun üzerine Eyüp Aleyhisselam incinir yani gönlü kırılır. Ya Rabbi beni şifaya beyle diye dua ederdir.
كان واحد من السلف من الصالحين اسمه عبد الواحد بن زيد، الله ابتلاه بالفالج، تعرفون الفالج؟
Felç.
نعم. فماذا قال؟ لأنه يعلم أن هذا له فيه أجر من الله إن صبر، قال يا ربي أذهب عني هذا الفالج وقت الطهارة والصلاة. يعني هو يحب البلاء لكن يحب الصلاة والطهارة، فصار حين يأتي وقت الصلاة يؤذن المؤذن يذهب عنه الفالج، يتوضأ يصلي ثم يعود إليه الفالج، وهكذا إلى آخر حياته.
Evet. Geçmişte salih kişilerden bir tanesi, seleften salih bir zat muhterem Abdullah ibn Zeyd adında bir Abdülvahid ibn Zeyd bir zat felç hastalığına yakalanmış.
عبد الواحد بن زيد.
Ama şahıs hem Allah'a ibadeti seviyor hem de yani Allah'tan gelen belaya Maruz kalmaktan hoşlanıyor. Yani ona sabretmekten hoşlanır. Duasında der ki Ya Rab, bana namaz vaktinde benden bu felci al. Namaz vakti geçtikten sonra ver şeklinde dua eder. Allah da ona, Allah-u Teala da ona namaz vaktinde iyileştirir, iyilik verir. Abdestini alır, namazını kılar. Namazı kıldıktan sonra gelir tekrar eski hastalığıyla devam eder. Namaz vakti geldiğinde iyileşir. Namazı eda ettikten sonra tekrar hastalığına döner. O da ondan hiç şikayetçi olmazmış.
وكانت امرأة صالحة من قبيلة الزبير بن العوام اسمها فاطمة الزبيرية، كانت امرأة صالحة، كل يوم تقوم تصلي بالليل وهي ضريرة عمياء لا ترى، كل يوم تقوم وتصلي صلاة الليل. هذه صلاة الليل فيها سر كبير.